Beyler tebrik ederiz.
Sağ olasın.
Ligimizde üçüncü maçınız. Üçüncü maçta üçüncü galibiyet. İyi bir giriş yaptınız ve devamını da iyi getiriyorsunuz. Bugün de güçlü takımlardan olan F C Ant'a karşı iyi mücadele ederek net bir skorla galip geldiniz. Sizden maç hakkında bir değerlendirme alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Ben daha önce söylemiştim bizim çok daha iyi bir takım olduğumuzu zaten. Yavaş yavaş açılıyoruz. Bu sahada büyük gene değişik geldi bize ama bizim için daha avantajlı oldu. Ee, yavaş yavaş kendimize geliyoruz. Daha biz playoff'ları istiyoruz artık yani. Sanırım e, üstelere de çıktık artık fazlasıyla. Ee, ben daha önce çok konuştum arkadaşlar. Devam etsinler.
Lige geç girmeseydik e, playoff'ları çoktan e, garantilemiş olurduk diye düşünüyorum ama hala bir şansımız var. Umarım Aralık sonuna kadar e, gerekli puanları toplayacağız ve playoff'lara katılacağız.
Okan, sana gelecek olursak hani maç hakkında takımdan değerlendirme aldık. Geçen maç attığın çok şık bir gol var. Bugün özellikle ikinci golün gerçekten görülmeye değer. Gollerine devam ediyorsun. Takım oyununu da iyi sergiliyorsun. Kendi performansını nasıl görüyorsun ve bir de tabii, tabii ki takımını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani aslında çok güzel bir takımız da. Şimdi ilk defa büyük bir sahada oynadık hep beraber. Bence gayet de güzel oynadık ilk defa oynamamıza rağmen. İnşallah böyle devam eder galibiyetlerimiz. Yani playoff'lara kesinlikle katılacağız.
Peki gollerin, ya bun, bunlara ne söyleyeceksin? Çünkü iki maçta zannedersem üçüncü golün ve hepsi de jeneriklik goller oluyor. Ya bunlara tesadüf demeyeceksin herhalde.
Yani tesadüf değil bu tecrübemiz diyelim.
Peki bu güzel goller devam edecek mi bundan sonrası için?
Devam eder, devam eder inşallah.
Peki biz de size bundan sonrası için başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Çakanza!